Balazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlar'da Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, demin kan kırmızı ay yıldızı at, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün övgüsünü kazanmıştı, düşmanları narı ile yanmıştı, Viyana önlerine dayanmıştı, demin kan kırmızı ay yıldızı at, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen Köllerinde sığınak daha. Gönderlerinden içilmedi daha. Zemin Kan kırmızı ay yıldız ağaç. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı istiklal markı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı at. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız Mücahitler bayraktan alıyoruz Unutan var ise işte yine hatırlatırız Zemin kan kırmızı ay yıldızı da. O mübarek bayrak işte bu bayrak Ey ay yıldızdan altı bayrağım Bu topraklar sana dar geliyor Seni tuğran ellere Seni cin settine Dikene kadar yılmayacağız Yıkılmayacağız Rabbim seni korusun ve yücelsin. Tekbir! Allah! Im. Allah ım.